Hepinize selamlar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle beraber ucuz fiyatlı olduğu için çokça seveceğinizi düşündüğüm Rampage'in X-Jammer adlı oyuncu kulaklığına yakından bakacağız. Evet dostlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Bugün az önce de söylediğim gibi Rampage'in X-Jammer adlı oyuncu kulaklığına yakından bakacağız. Dış görünüşü itibariyle benim bayağı beğendiğim bir kulaklık oldu ama sizlerle beraber birazdan kulaklığımızı deneyimleyeceğiz. Kulaklığımızın ses kalitesinin testini, mikrofonun testini, yalıtımının testini, yapılacak her ne varsa bütün testleri yapacağız arkadaşlar. Şimdi hızlı bir şekilde ben kulaklığımı kutusundan çıkartmak istiyorum. Evet, uzun bir uğraştan sonra kulaklığımızın kutusunu nihayet açabildik. Hemen şöyle buradan kulaklığımı çıkartmak istiyorum. Bu şekilde bir görüntüyle bizim karşımıza geliyor kulaklığımız. Şimdi bunu kenara alalım ve kutu içeriğimize bakalım. Kutu içeriğine baktığımız zaman şöyle iki tane şey çıktığını görebiliyoruz. Şimdi şu kutusunu bir kenara alalım öncelikle. Kutu içeriğimize baktığımız zaman alışmış olduğumuz kullanım kılavuzu ve garanti belgesi çıkıyor. Bunu siz okursunuz arkadaşlar. O yüzden şimdi bunu kenara alıyoruz. Ve buraya baktığımız zaman da burada şöyle iki tane jack girişi olduğunu görebiliyoruz. Bu da dönüştürücüsü oluyor arkadaşlar. Kulaklığımızda bir tane jack girişi, bir tane de U S B girişi bulunuyor. Eğer bilgisayarınızda iki tane jack girişi varsa siz bu dönüştürücüyü kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Eğer bilgisayarınızda bir tane jack girişi varsa o zaman kulaklığımızın üzerindeki kabloyu kullanacaksınız. Bazı laptoplarda biliyorsunuz iki tane oluyor, bazılarında bir tane jack girişi oluyor. Ona göre tasarlanmış olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu kenara alalım ve bu şekilde bir yapıyla bizim karşımıza geliyor kulaklığımız arkadaşlar. Gerçekten ilk bakışta böyle A B S plastik çok dayanıklı olduğunu söyleyemeyeceğim ama bayağı esnek bir yapıda karşımıza geliyor. Bu açıdan bayağı güzel olmuş arkadaşlar. Hemen şöyle bir ilk görünüşüne bakalım. Buraya baktığım zaman A B S plastik bir yapısı olduğunu zaten az önce söyledik. Rampage logosunu burada görebiliyoruz. Kulaklık bandımıza baktığımız zaman yine burada Rampage yazısını ve logosunu görebiliyoruz arkadaşlar. Buraya güzel bir şekilde işlenmiş ve şöyle baktığım zaman gayet esnek bir yapıda olduğunu görebiliyoruz. Burada da iki tane şöyle kabloların geçeceği iki tane yapı konulmuş. Bu metal değil, hatta yumuşak bir malzeme. İçinde kabloları hissedebiliyorsunuz bastırdığınız zaman. Böyle bir yapısı var. Öbür tarafını çevirdiğimiz zaman yine aynı yapıda karşımıza geliyor. Burada yuvarlak bir görsel ve yine Rampage logosu yer alıyor. Tek farkı ise burada gördüğünüz mikrofonu oluyor. Mikrofonumuz esnek bir yapıda ama gerçekten kısa olmuş. Kısa olması nasıl bir performans veriyor? Kötü mü etkiliyor yoksa gayet yeterli mi? Birazdan bunların testini yapacağız. Mikrofonumuzun testini yapacağız. Hemen kulak pedlerimize bakmak istiyorum. Kulak pedlerimiz çok fazla derin değil ama gerçekten geniş bir yapıda karşımıza geliyor. Büyük ihtimalle kulaklarımızı tamamıyla kaplıyor ama ne kadar rahat ne kadar rahatsız ediyor Bunlara birazdan değineceğiz. Şimdi hızlı bir şekilde ben kablomu çözüp bilgisayarıma bağlamak istiyorum. Aydınlatmalarına birazcık bakmak istiyorum ve daha sonrasında ise kulaklığımızın rahatlığına da bakacağız. Daha sonrasında ise kulaklığımızın testlerini yapacağız ve videoyu sona erdireceğiz. Bu arada kablomuzu çözerken kablo uzunluğumuzdan vesaire de bahsedelim. iki nokta iki metre örgü yapıda bizim karşımıza geliyor kablosu. Örgü yapıda olması güzel olmuş. iki nokta iki metrede bana kalırsa birazcık uzun, daha kısa olsaydı daha kullanışlı olabilirdi ama Rampage böyle bir tercihte bulunmuş. Buna da saygı duymak gerekir. Şimdi hızlı bir şekilde kulaklığımızı bilgisayarımıza bağlayalım. Ama bu arada şundan da bahsetmek istiyorum. Şöyle iki tane uç karşımıza geliyor. Bir tanesi U S B, diğeri ise jack girişi olmak üzere. Jack girişini taktığınız zaman ses çıkışını ve ses girişini kontrol ediyor. U S B'si ise aydınlatmasını kontrol ediyor. Bu da aklınızda bulunsun. Evet, kulaklığı bilgisayara bağladım ve şöyle bir rainbow aydınlatması karşımıza geldi. R G B değil, tamamıyla rainbow olduğunu söyleyebilirim. Yani şurada yeşil, burada kırmızı, burada mor, mavi renkleri yanıyor. Bunlar kendi aralarında değişemiyor arkadaşlar. Böyle bir aydınlatması bulunuyor. Bu arada şundan az önce bahsetmeyi unuttum. Şurada bir ses tekerleği olduğunu görebiliyorsunuz. Buradan kulaklığımızın sesini açıp kapatabiliyoruz. Bu da güzel olmuş. Şimdi hızlı bir şekilde kulaklığımı kafama götüreceğim ve rahatlığına bakacağız. Evet, kafama götürdüm, kulaklarımı tamamıyla içine aldı ama kulaklarım şu iç taraftaki sert kısma, yani şu iç taraftaki kumaş kısma temas ediyor. Kulak pedlerimiz bu açıdan birazcık kötü olmuş, birazcık dar olmuş. Geniş olsaydı daha iyi olabilirdi. Daha derin, pardon, daha derin olsaydı daha iyi olabilirdi. Kulak bandımız rahat bir hissiyat veriyor. Çok fazla kafada bir baskı yaptığını söyleyemeyeceğim. Yine kulaklığımız hafif bir kulaklık. Kafada çok baskı yapmıyor. Bu sayede oyunlarda, uzun süreli kullanımlarda kulaklığınızı rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Bu açıdan da yine benim sevdiğim bir şekilde oldu. Kulaklığımızın teknik özelliklerine gelecek olursak ilk olarak P C'de, PlayStation dörtte ve Xbox'ta kullanabildiğimizi görüyoruz kulaklığımızı. Konforuna geldiğimiz zaman dediğim gibi birazcık daha derin olsaydı kulak pedlerimiz daha rahat bir kullanış sunabilirdi ama fiyatına baktığımız zaman bu hissiyatta yine iyi kalıyor arkadaşlar. yüz altmış liralık bir fiyatı bulunuyor ve yüz altmış liralık fiyatıyla özellikle çok uzun kullanmıyorsanız kulaklığınızı rahat bir şekilde durduğunu söyleyebilirim. Ancak uzun kullanımlarda birazcık kulaklarınızı ağrıtabilir. Ama yüz altmış lira dediğim gibi gerçekten çok uygun bir fiyat bu kulaklık için. Kulaklığımızın driverlarına geldiğimiz zaman elli milimetrelik neodimyum mıknatıslı driverların olduğunu görebiliyoruz ki bunlar da gerçekten kaliteli driverlar. Birazdan zaten ses testini de yapacağız. Ses kalitesinin testini orada göreceksiniz. Yine son dönemlerde herkesin istediği bir özellik olan yedi nokta bir ses sistemi bu kulaklığın üzerinde bulunmuyor maalesef. Stereo bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim ama yedi nokta bir kulaklıklarla da çok büyük aman aman böyle farklar yok arkadaşlar. Yani stereo kulaklıklar tercih edilebilir ki zaten bende de M S I'nin stereo bir kulaklığı bulunuyor. Oyunlarda vesaire çok fazla beni yanıltmadığını söyleyebilirim.
Bu kulaklık da aynı şekilde. Mikrofonumuzdan biraz bahsetmek istiyorum. Mikrofonumuz gördüğünüz gibi birazcık kısa. Hani ağzıma daha ulaşmıyor. Esnek bir yapıda karşımıza geliyor. Şöyle yukarıya veya aşağıya alabiliyorsunuz ama eski haline birazcık dönme payı da bulunuyor mikrofonumuzun üzerinde. Ve yine mikrofonumuzda noise cancelling özelliği bulunuyor. Yani siz oyun oynarken arkada klavyenizin, mouse'unuzun sesinin karşıya gitmesini engelliyor. Kulaklığımız genel anlamıyla bu şekildeydi. Şimdi isterseniz kulaklığımızın ses kalitesinin testine geçelim ve daha sonrasında mikrofonumuzun testini de yapıp sona erdirelim. Evet, şimdi kulaklığımızın ses testini yapacağız. Ses kalitesinin testini yapacağız. Ben arkamdan müziğimi hazırladım ama şunu da belirtmek istiyorum ki tamamıyla Windows'un, YouTube'un ve kulaklığımızın sesini yüzde yüze aldım. Yani siz kulaklığımızın sesini en yüksekte duyacaksınız. Bu açıdan ses kalitesini, hani arkada bir cızırtı var mı veya boğuk mu geliyor, daha yakından daha net bir şekilde öğrenebileceksiniz. Şimdi hızlı bir şekilde testimize başlayalım. Evet, kulaklığımızın ses kalitesinin testini yaptık. Ben fiyatına oranla gayet güzel bir ses kalitesinin olduğunu söyleyebilirim. Aşağıda bir cızırtı veya bir boğukluk hissetmedim. Siz de zaten az önce dinlediğiniz kulaklığımızın yalıtım performansını da görmüş oldunuz. Ben kulaklığı müzik çalarken kafama götürdüm ve bu sayede ses yalıtımını da görmüş oldunuz. Yani çok yüksek ses verdiğini söyleyemeyeceğim ama fiyatına oranla gerçekten güzel bir ses kalitesi ve ses şiddeti bulunuyor. Şimdi isterseniz kulaklığımızın bir de mikrofonunun testini yapalım ve bunu yaptıktan sonra da videomuzu sona erdirelim.
Evet dostlar, şu anda sesimi Rampage'in X-Jammer adlı oyuncu kulaklığının mikrofonundan alıyorsunuz. Gördüğünüz gibi Windows'un ses kaydedicisi açık. Kesinlikle farklı bir program kullanmıyorum. Mikrofonumuz şu an bu şekilde duruyor. Biraz ağzıma yaklaştırmak istiyorum. Bu şekilde karşımıza geliyor. Şu an yanağıma değiyor mikrofonumuz. Eğer patlamalar oluyorsa kusura bakmayın. Biraz daha uzaklaştırdığım zaman da mikrofonumuzun sesi sizlere bu şekilde iletiliyor. Açıkçası biraz daha uzun olsaydı, böyle ağzıma yakın olsaydı daha iyi olabilirdi. Ama bu şekilde bir mikrofon tercih edilmiş. Mikrofonumuzun ses kalitesi nasıldır ben de bilmiyorum. Videoyu editlerken bunu göreceğim. Mikrofonumuzun ses kalitesi genel olarak bu şekildeydi. İnşallah güzel bir kalitesi vardır. Şimdi kaldığımız yerden videomuza devam edelim.
Evet dostlar, bugün sizlerle beraber Rampage X Jammer adlı oyuncu kulaklığına yakından baktık. Benim fiyatına oranla gerçekten beğendiğim bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. yüz altmış T L'lik bir fiyatı bulunuyor ve gerçekten yüz altmış T L'lik fiyatını hak ediyor arkadaşlar. Siz eğer bütçeniz varsa gönül rahatlığıyla bu kulaklığı alıp kullanabilirsiniz. Gerçekten memnun kalacağınızı düşünüyorum. Sizin de ürünle ilgili yorumlarınızı merak ediyorum açıkçası. Yorumlar kısmında bunları bana belirtmeyi unutmayın dostlar. Ve yine incelememi istediğiniz diğer ürünler varsa bunları yorumlar kısmında bana belirtebilirsiniz. Ben yine her zamanki gibi ürünün satın alma linkini açıklama kısmına bırakacağım. Ürünü incelemek veya satın almak istiyorsanız aşağıdaki linkten ürünümüze ulaşabilirsiniz. Videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.